Hoş geldin. Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp beğen, paylaş, abone ol. Bismillahirrahmanirrahim. Kur'an Meali El-Hac Suresi 1 ile 21 ayet Bölüm 1 22 El-Hek Sure 78 78 ayettir. Müfessirlerin çoğunluğuna göre 19. ayetten itibaren 6 ayet Medine'de, diğerleri Mekke'de nazil olmuştur. Bu surede, hac farizasının daha önce H.Z. İbrahim tarafından başlatıldığından ve H.Z. Muhammed, S. A. V. tarafından da devam ettirildiğinden bahsedildiği için sureye Hac Suresi denilmiştir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. 1. Ey insanlar! Rabbinizden korkun. Çünkü kıyamet vaktinin depremi müthiş bir şeydir. 2. Onu gördüğünüz gün, her emzikli kadın emzirdiği çocuğu unutur, her gebe kadın çocuğunu düşürür. İnsanları da sarhoş bir halde görürsün. Oysa onlar sarhoş değillerdir. Fakat Allah'ın azabı çok dehşetlidir. 3. İnsanlardan, bilgisi olmaksızın Allah hakkında tartışmaya giren ve her inatçı şeytana uyan bir takım kimseler vardır. 4. Onun, şeytan, hakkında şöyle yazılmıştır. Kim onu yoldaş edinirse bilsin ki, şeytan, kendisini saptıracak ve alevli ateşin azabına sürükleyecektir.